Selamun aleyküm canlar. Zamanında YouTube'da paylaştığı videolar milyon izlenen ve hala birçok milyonluk yabancı Mobile Legends YouTube kanallarına içerik sağlayan God of MLBB kanalı artık piyasalara döndü canlar. God of MLBB'nin sosyal medya hesaplarını yoruma bırakıyorum. Takip etmeyi unutmayın. Dünyada ilk Mobile Legends etkinliklerini siz görün. 1 Ekim'de Yve Yıldız Üyelik kostümü oyunumuzda olacak. Yıldız üyelik alanının giriş animasyonunda bu şekilde canlar. Detayları da göstereceğim. Yıldız üyelik mağazalarından da bahsedeceğiz. Yve Yıldız üyelik kostümünün de en güncel görünümü bu şekilde. Yıldız üyelik alanına giriş böyle. Starlight Ekim diye yazacak. Genel yıldız üyelik ödüllerimiz bu şekilde olacak canlar. Saklı heykel, iz efekti, yıldız üyelik çerçevesi, sandıklar vesaire. Görevler kısmı, avantajlar kısmı, yıldız üyelik şansı kutu alanı, yıldız üyelik mağazası da bu şekilde olacak. Baktığımız zaman mağazada herhangi bir değişiklik yok gibi gözüküyor. Ekim ayının birine doğru mağazada değişiklikler vesaire görebiliriz. Bunları da diğer videolarda sizlere aktaracağım. 9. yıl kutlamaları 9 Ekim 17 Kasım tarihleri arasında olacak. Bu iki etkinliği oyunumuzda göreceğiz. Sağ tarafta görmüş olduğunuz biletlerse etkinlikte görevleri direkt yapmanızı sağlayacak. İki maç atma görev var ve sizin zamanınız yok. Bu biletleri farklı bir etkinlikten elde edeceksiniz. Görevleri direkt yapmak için kullanacaksınız. Ekim ayının 9'unda gelecek olan 9. yıl kutlamalarının ödül havuzları vesaire güncellendi. Etkinliğin mantığını zaten biliyorsunuz. Haftalık ve günlük görevleri tamamlayarak kapsüller elde ediyorsunuz. Elde ettiğiniz kapsüllerle buradaki eşyaları alıyorsunuz. Belli bir süre bekledikten sonra da enerji ve mektuplar topluyorsunuz. Topladığınız enerjilerle birlikte de buradaki eşyaları alıyorsunuz. 9. yıl öldürme bildirimi efekti 3 günlük denemesi var. Burada da efektin direkt kendisini alıyoruz. Afişler alıyoruz ve etkinliğin ödül havuzunda da Fanny'nin kostümü olacak. Enerjiyi fulllediğinizde Fanny'nin bu kostümünü ücretsiz bir şekilde alabileceksiniz. Böyle bir sandık olacak. Sandığın içerisinde ne çıkacak? Farklı kostümler mi verecek? Onlar orijinal sunucuya geldiğinde göreceğiz. Enerjileri toplayıp Fanny'nin kostümünü aldıktan sonra da elinizde kalan enerjilerle birlikte burada farklı 9. yıl eşyalarını da alabiliyorsunuz. Fanny'nin emojisi de burada olacak. Onu da buradan elde edeceğiz. Etkinlikte işaretlediğim sağ üst kısma bakarsanız burada da geçici depolama alanı var. Bu da şu demek oluyor. Burada biriktirdiğimiz puanlar yıldız tozuna dönüşecek ve yıldız tozlarıyla birlikte de kostümler, eşyalar alacağız. 9. yıl kostümlerinin koleksiyon alanında galeri kısmında görünüm bu şekilde olacak. Önceki videolarımda da söylediğim gibi galeriyi komple aydınlattığınızda, bütün kostümleri aldığınızda Sise emojisini de bu kısımdan elde edeceğiz. Mobile Legends oyunu Aspirant Part 4 serisi etkinliğini tamamen bitirdi. Ödül havuzu vesaire güncellendi. En güncel halini sizlerle paylaşacağım. Orijinal sunucularda yayınlanan etkinlik takvimine göre 10. ayın 3'ü ile 11. ayın 2'si arasında etkinlik oyunumuzda olacak. Zaten test sunucularında da böyle bir görsel yayınlanmıştı. Orijinal sunucularda da aynısı yayınlanacak. Part 4 aspirantların en güncel hali, orijinal sunucuya gelecek hali bu şekilde. Seçkin alanında aspirant kostümlerini göreceğiz.
Onun ışığının ardında bir
Göz ikonuna bastığımız zaman kostümleri tek tek ön izlemesini bu şekilde yapabileceğiz. Vexana'mız bu şekilde. Guniver'ımız da bu şekilde olacak. Kostümler 3000 puan değerinde.
Onun karanlık dünyasına ışık.
Zarif alanında Parsha ve Yi Sun-shin kolektör kostümleri, Lucky Box alanında Alpha, Freya, Odette, Karina, Akai, Kerry, Saber, Johnson, Irithel ve Selena Lucky Box kostümleri olacak. Lüks alanında Harith'in Lightborn kostümü olacak. Epic alanında da ekranda görmüş olduğunuz Epic kostümler olacak ve yapacağımız 1x 10x çekilişlerde bütün kostümleri çıkartma şansımız olacak. Tabii ki de aspirant ve kolektörlerin çıkma olasılığı çok düşük olacak. Fevkalade alanda spesyal, sıradan alanda elit ve normal kostümlerimiz olacak. Yapacağımız 1x 10x çekilişlerde elde edeceğimiz diğer eşyalar da bu şekilde. Etkinliğimizin bingo kısmı da bu şekilde olacak arkadaşlar. Bilmeyenler için yukarıdan aşağı top düşüyor. Alttaki sandıklara giriyor. Sandıklara gire gire hangi sandık 3 olursa bingo yapmış oluyorsunuz. Algoritmalarını vesaire de sizlerle paylaşacağım. Part 1 premium tedarik Ekim ayının 10'unda, Part 2 ise Ekim ayının 17'sinde gelecek. Premium tedarikle ilgili detayları da diğer videolarda aktaracağım. Part 4 Aspirant serisiyle birlikte aspirantların fethi etkinliği oyunumuzda olacak. Bu etkinlikte yapacağımız 1x 10x çekilişler sonucunda Aspirant Part 4 serisine ait efektleri çıkartacağız. Yapacağımız çekilişlerden bizlere aspirantlar parası da verecek. Bu paralarla birlikte etkinliğin mağazasına giriş yaparak çekilişlerden elde edemediğimiz aspirant efektlerini alma imkanımız da olacak. Mobile Legends oyunu herhangi bir değişiklik yapmazsa bu etkinlik içinde premium tedarik gelecek. Görevleri yaparak aspirantlar jetonu elde edeceğiz. Aspirant Part 4 serisinin eliminasyon efektini takım yüklemesi etkinliğinden alacağız. Bu etkinlikten sizlere bahsetmiştim. Yukarıda belirtilen tarihlerde takım kuruyorsun. Takımlar beşli oluyor. Takım kurduktan sonra yine yukarıda belirtilen tarihlerde takımca yükleme yapıyorsunuz. Oyun sizin yüklemelerinizi topluyor. Takımca yaptığınız yüklemeler 500, 1000, 1500 olduğunda şafak kristalleri, 2000 ulaştığında aspirantların fethi eliminasyon efektini elde ediyorsunuz. Yükleme yapma işi bittikten sonra daha sonrasında da duyuru aşaması olacak. Bu aşamada da büyük bir ihtimalle ödülümüzü alacağız. Etkinliği daha iyi anlamanız için kurallar burada yazıyor. Sizler videoyu durdurarak kuralları detaylı bir şekilde okursunuz. Eğer Mobile Legends oyunu herhangi bir değişiklik yapmazsa takım yüklemesi etkinliğinden aspirantlara ait bu efekti alacağız. Mobile Legends oyunu etkinlik takviminde Yıldız Tozu etkinliğini yeni sistem olarak tanıttı ve bu yeni sistem oyunumuza Ekim ayının 9'unda geliyor. Bu yeni sistemde oyunumuza gelecek olan bazı etkinliklerde ilerlemeler kaydediyorsunuz. Bu ilerlemelerinizde Yıldız Tozu kristallerine dönüşüyor. Test sunucularına gelen bazı etkinlikleri yaptığım için o etkinliklerden yıldız tozları elde ettim. Etkinlikleri bu kısımdan ve geçmiş alanından da görebiliyoruz. Hangi etkinliklerden neler elde ettik diye. Maliyet alanında da yıldız tozlarını nelerde kullanmışım bunun bilgisi veriliyor. Katılmış olduğunuz etkinliklerden elde ettiğiniz yıldız tozlarıyla birlikte mağazaya bakıyor musunuz? Epik kostümler var, spesyaller, elit kostümler var. Değerli kostümleri de Mobile Legends oyunu mağazaya eklemiş. İstediğiniz kostümü alabiliyorsunuz.
Yıldız tozu kasası eşya alanından da ekranda görmüş olduğunuz eşyaları alıyoruz. Buradaki eşyalar ve bu kısımdaki kostümler belli dönemlerde değişiklik gösterecek. Nexus'a etkinliğinde test sunucularında koleksiyon alanında galerisi oluşturuldu. Nexus'a galerisindeki bu 3 kostüme sahip olduğunuzda da tam uzun emojisini bu kısımdan alacağız. Test sunucularındaki verilere baktığımız zaman Nexus'a 11.11 etkinliği 11. ayın 5'inde gelecek canlar. Etkinlikte promosyon elmaslarımızı da kullanabileceğiz. Promosyon elmaslarını da soran birçok kişi oluyordu. Buradaki verilere baktığımız zaman 10. ayın 25'i ile 11. ayın 8'i arasında etkinlik oyunumuzda olacak. 15 günlük bir etkinlik olacak. Günlük olarak görevleri tamamlayarak promosyon elmasları toplayacağız. Totalde 800 küsür promosyon elmasına denk geliyor. Toplamış olduğumuz promosyon elmaslarıyla birlikte mağazada belirtilecek özel eşyaları, kostümleri vesaire alabileceğiz. Buna ek olarak promosyon elmaslarımızı Nexus'a 11.11 etkinliğinde 1x atmak için de kullanabileceğiz. Baktığımız zaman 11. ayın 5'inde Layla ve Thamuz etkinliğini oyunumuzda göreceğiz ya. Yine 11. ay içerisinde gelecek olan bazı etkinlikleri gösteriyor test sunucularında. Kostümleri boyamamıza yarayan ejder taşlarını da görüyorsunuz. Lolita'nın ücretsiz alacağımız kostümü 11. aya sarkıyor gibi gözüküyor. Ve büyük sürpriz, o da Attack on Titan etkinliği. Form sitelerindeki ve test sunucusundaki kaynaklara baktığımız zaman Attack on Titan etkinliği Ekim, Kasım ayı gibi oyunumuzda olacakmış ve Mobile Legends oyunu Attack on Titan etkinliğinin bazı menülerini, bazı kısımlarını da yenilemiş. Gelişini araştırıyorum. Diğer videolarda detayları sizlere vereceğim. Yeni kostüm anketleri bayağı bir ilginizi çekecek. Selena kahramanı ile ilgili böyle bir kostüm anketi var. Ekranda görmüş olduğunuz kostümlerden birisi anket sonucunda seçilip Selena kahramanına aspirant kostümü olarak gelecekmiş, hem de aspirant Part 5 serisinde. Oyunumuza daha yeni gelen Obsidian ile ilgili de böyle bir kostüm anketi var. Anketteki kostümlerden birisi kahramanımıza epik kostüm olarak gelecekmiş ama bu ankete baktığımız zaman form sitelerindeki bazı kaynaklarda Aspirant Part 5 serisinde Selena ile birlikte geleceği söyleniyor. Gelişmeleri aktaracağım. Hayatımdaki bazı yoğunluk ve aksaklıklardan dolayı güncelleme notları, nerfler ve bufflarla ilgili son gelişmeleri sizlere aktaramadım. Lütfen kusura bakmayın ama önümüzdeki süreçte bunları daha hızlı bir şekilde sizlere aktaracağım. Değerli vaktinizden ayırıp buraya kadar izlediğiniz için de hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.